Ben beş yılda yüzde sekiz yüz sekiz yüz altmış gibi bir getiri elde ettim mi arkadaş? beş yıl önce ne kadar param var?
Etmedim. Hı.
Bugün ne kadar var? Var.
Etmedim diyenlere ne diyeceğiz?
Et etmedim diyenlerse yani neden etmedin?
Otursunlar da bir düşünsünler hepimiz.
Hani ya hiç ya hiç yatırım yapmadığı ya için etmemiştir.
Hı. Parası yoktur.
Yani hani e, ama yatırım e, parası yoktur. Bak güzel bir cümle kurdun.
Hı.
Bir hisse senedine yatırım yapmak için zengin olman gerekmiyor. Her ay küçük küçük miktarlarda alım yaparak da yatırım yapabilirsiniz. Zaten amaç zenginken yatırım yapmak değil. Zengin olabilmek için yatırım yapmak. Bunu mesela kaçırıyorlar. Yıllarca borsa hep böyle öcü gibi lanse falan edildi. İnsanlarda bir ürkme var işte, yani borsa bir oyun yeri, oraya girme sakın gibi pek çok haberler. Ama aslında böyle değil yani bir, bir, bir sürü de güzel haberler var ama niyeyse onlar hiç, onlardan hiç bahsedilmiyor.
Evet.
Zengin olman gerekmez. Zengin olmak için şimdiden yatırım yapman lazım. Sana bu fırsatı veren bir yerdir zaten borsa.
Şimdi başka detaylar da var galiba içeride.
Evet, evet.
Ee, onları da anlatmanı istiyorum. Ama diyorsun ya hep kötü haberler. Yapılan bilimsel araştırmalara göre Tuncay abi, sosyal medyada kötü haberlerin yayılma hızı e, normal iyi haberlere göre kat kat fazla.
Evet. Çok hızlı değil mi?
Bu çok doğal yani borsa ilişkin hikayeler de kötü haberler, kötü e, hikayeler muhtemelen, muhtemelen.
Tabii. Olabilir. Pis yani. İçeriye geçmeden önce kar payı ödeyen hisse fonları var.
Hı.
Bir de kar payı ödeyenler var.
Hı. Hı hı.
E, onlar da tabii çok yeni. Hani böyle çok on yıllık bir geçmişi yok ama hani bir tanesinin var. O da yüzde bin dört yüz. Yani on beş kat gibi bir getiri yapmış.
Hı.
Son beş yılda aşağı yukarı yine yüzde sekiz yüz yedi yüz arası bir getiri var. üç yılda da yüzde dört yüz gibi getiriler var mesela.
Evet.
Yani yatırım fonunda yani kim şirket odaklı tamamen şirket örneği var.
İçeride neler var? Yani şirket örneklerim var.
Ee, şimdi benim çalışmam tabii daha şey detaylı. Hani Google'da sen yazıyorsun ya, orada da pek çok çalışma çıkıyor ama e, bana göre yetersiz şeyler çıkıyor.
Hı hı.
Ben burada mesela on yıllık temettü verimi, on yıllık ortalama temettü verimi hesabını yapıyorum. on yılda kaç kez ödemiş, onun hesabını yapıyorum ve on yılda temettünün büyüme hızı ne olmuş? Bunlara da ben e, bakıyorum. Mesela bir örnek vereyim sana. İş yatırım ortaklığı mesela. on yılda on kez ödemiş, her yıl ödemiş ve şu anda on yıllık ortalama temettü verimine göre en yüksek şirket.